Bisiklette kalori yakarken elektrik üretiyorlar. Kayapınar İlçe Belediyesi çalışanları atıkları değerlendirmek için başlattıkları çalışmanın sonucunda işte bu bisikleti ürettiler.
Bu kondisyon bisikleti tamamen atık malzemelerden yapıldı. Burada pedal çevirip spor yaparken bir yandan da enerji elde ediyorsunuz. Hem telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz hem de tepenizdeki lambayı yakıyorsunuz.
Kayapınar Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü çalışanlarının kurduğu araştırma ve geliştirme birimlerinde planları çizildi ve uzun süren uğraşın ardından bisiklet tamamlandı. Kondisyon bisikletinin ardından aynı birimde şimdi de şarjlı tur bisikleti üzerinde çalışılıyor. Projenin başında Yunus Emre Altmışkara var.
Bisikletimizin özelliği spor yaparken aynı zamanda da elektrik enerjisi depolayabiliyoruz. Bunu şarj olarak, telefon şarjı olarak kullanabiliyoruz. Aynı zamanda bir e, ledimizi de yirmi saat çalıştırabiliyoruz. Otomatik sensörlü bir şekilde yanıp kapanabiliyor. Gece karanlık çöktüğü zaman aydınlatma çalışıyor. Gündüz olduğu zaman kapanıyor.
Belediyenin hedefi seri üretimin ardından bisikletleri parklardaki spor alanlarına yerleştirmek.
Özellikle parklarımızdaki fitness aletlerinde bu çalışmayı yapmak istiyoruz. E, vatandaşlarımız gelip orada e, kendileri spor yaparken bir yandan da parklarımızı aydınlatmak istiyoruz.